Selamlar, selamlar, selamlar. Herkese merhabalar. Ben Eren Pala. iki bin yirmi iki Y K S'de eşit ağırlıkta Türkiye yüzüncüsü olduktan sonra Boğaziçi Üniversitesi işletmeye yerleştim. Şu anda da size Güney Kampüsümüzün peteklerinden ve harikulade bir şehri İstanbul'un manzarasıyla sesleniyorum. Şimdi bu videoda çok medyatik, çok popüler olan yurt krizi üzerine konuşacağım. Özellikle Boğaziçi'ni yeni yazacak ve bununla ilgili kaygı duyacak arkadaşlar için ve yirmi dört yirmi beş Y K S öğrenciler için, bu sene girecek adaylar için Boğaziçi Üniversitesi'nin adeta patron çıldırdı edasıyla getirdiği yeni burslardan ufak tefek bahsedeceğim. O zaman videoya geçelim. Hepinizin bildiği üzere haberlerde görmüş olduğunuz, medyada görmüş olduğunuz bir yurt krizi son bir iki senedir Boğaziçi Üniversitesi'nde patlak verdi. Tabii bu yurt krizinin en önemli etkenlerinden birisi deprem önlemleri kapsamında birinci Kuzey, ikinci Kuzey yurtlarının yıkılması ve e, Süper Dorm'un da güçlendirmeye alınmasıydı. Boğaziçi Üniversitesi'ne böyle yurt krizi yüzünden yazmayı çekinen arkadaşlar için söylüyorum. Asla çekinmeyin. Neden? Çünkü ilk geldiğiniz sene yurdunuz garanti. Bu su götürmez gerçek. Diğer şey de zaten şu an kuzeyde on katlı çok büyük bir yurt inşa ediliyor. Tabii bundan önce de K Y K'nın bir tane yurdu bize katılmıştı. Yani bu yurt krizi özellikle bu sene girecek arkadaşlar için hiçbir sorun teşkil etmiyor. Büyük ihtimalle ilk sene zaten garanti yurdunuzu alacaksınız. Sonraki sene de diğer yurt bitmiş olacak. Yani kontenjanlar eski haline dönmüş olacak. O yüzden bununla ilgili yeni gelecek öğrencilerin kaygı duyması gereken bir şey yok. Mevcut öğrenciler çekti zaten bunun cefasını ve bir kısmını da çekmeye devam edecek. Yeni gelenler için bir dert bir tasa yok. Diğer bir şey, altı haneli burs mu olur? beş haneli olur da pardon. altı haneli burs olur mu ya?
Bay bay demedin kameraya.
Ha. Bay bay demeyi unuttum. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Sorular olursa yorumlarda buluşalım. Şuraya falan Instagram bırakırım. Açıklamalarda da var. Bana kafanıza göre yazın. Boğaziçi'ne geleceksiniz tanışmak için. Bana her zaman yazabilirsiniz. Oturur bir çay kahve içeriz. Şimdi bir petekler manzarasıyla sizi baş başa bırakarak hepinize bay bay diyorum. Gençler Boğaziçi'lerin ne kadar zeki olduğunu önce bu tabelaya bakarak sonra da yerlere bakarak anlayabilirsiniz.
Bir şey diyeceğim. Okulu tanıtacağım videoda okulun kötülemesini mi yapacaksın?
Okulu tanıtmayacağım.
Okulun burs imkanlarından bahsedeceğim videoda.
Okulun öğre- okulun öğrencilerine şey yapıyorum.
Olsun.
Okulun salak öğrencileri.
Çevrede insanlar yazmaz yani.